Herkese merhabalar. Efsane Team ekip kurucu liderlerinden Elmas Yönetici Serpil Şentuna ben. Şimdi burada sizlere mikrofiber bezlerle alakalı bilgi aktarımı yapacağım. Genel bir bilgi olacak bu. Bezlerimiz nasıl kullanılır, bakımı nasıl yapılır, temizliği nasıl yapılır? Bunlarla alakalı bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Şimdi mikrofiber öncelikle polyamid ve polyester elyafın binlerce metre çekilerek inceltilmesi ile üretilmektedir. Saç telinden yüz kat daha ince bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Özelliklerine gelince mikrofiber bezlerle yapılan temizlikte deterjana ihtiyaç yoktur. Mikrofiber bezler özel dokusu ve yapısı sayesinde sildiğimiz alandaki tozu, mikrobu, kiri özel gözeneklerine hapsediyor. Mikrobu ve bu kiri e, özel gözeneklerine hapsettikten sonra bir alandan diğer bir alana taşımıyor. Bu da bizlere ne sağlıyor? Hijyenik bir temizlik yapmamızı sağlıyor. Eğer ıslak bir zemini siliyorsak emici kılcal dokuları sayesinde içine emiyor ve tekrar kurulama yapmanıza gerek kalmıyor. Bu da bize hem de zamandan tasarruf sağlıyor. Bezi durulamak istediğimizde sadece akan suyun altına tutmamız yeterli olacaktır. Kolayca durulanır ve eski halini alır. Şimdi mikrofiber bezlerden en yüksek performansı alabilmek ve uzun yıllar kullanabilmemiz için arkadaşlar kullanım şekli çok önem taşıyor. Bu soru, bunlarla alakalı çok çok soru alıyoruz. O yüzden bunlar çok önemli şu anda vereceğim bilgiler. Bunlara sırayla değinmek istiyorum. Birinci olarak mikrofiber bezlerimizi ilk kullanımdan önce mutlaka otuz derece sıcak suyun içerisinde renklerine göre ayırarak bekletmemiz gerekiyor. otuz dakika, özür dilerim. otuz dakika bekletmemiz gerekiyor sıcak suda ve bunları çıkardıktan sonra sıkıp güneş görmeyen, ısıya maruz kalmayacağı bir alanda mutlaka kurutmamız gerekiyor. Bunu da kullanım sıklığına göre üç beş ayda olabilir, altı ayda, sekiz ayda olabilir, tekrarlamamız gerekiyor. Bu şekilde de bezlerden yüksek bir performans almamızı sağlıyor. İlk haline dönüyor bezler bu bakımı yaptıktan sonra. Bu yüzden mikrofiber e, bezlerin kullanımına ihtiyaç yok demiştik. E, buna bağlı olarak da mikrofiber bezlerimizi kesinlikle petrol türevi içeren kimyasal deterjanlarla kullanmıyoruz. Kimyasal deterjanlar çünkü bezlerin gözeneklerini tıkayarak bezlerin performansını düşürüyor ve hijyenik temizlik yapmamızı engelliyor. Aynı zamanda da bezlerin ömrünü kısaltıyor. Kimyasal ürünler kamu spotlarında da gördüğümüz üzere hem doğaya hem kendimize hem de ev halkımıza çok ciddi zararlar veriyor arkadaşlar. Çok ciddi bir risk oluşturuyor. Bu yüzden de kimyasal ürünlerden uzak durmak faydalıdır bizler için. E, deterjan kullanmak istiyorsak eğer şirketin kullandığı, bize tavsiye ettiği Promax deterjanlarımızı kullanabiliyoruz.
Üçüncü olarak da bezlerin katlanarak kullanım şekli. Bu çok önemli. Ee, bunu da görsel olarak göstermek istiyorum size. Bunlarla alakalı da çok ciddi sorular alıyoruz. Performansı düşürüyor çünkü yanlış kullanım. Öncelikle bezlerimizi ıslatıp iyice suyun altında e, yıkadıktan sonra silkeliyoruz açık bir şekilde. Yıkadıktan sonra. Sonra dörde katlıyoruz ve yüzeye tam temas edecek şekilde sildiğimizde en yüksek performansı alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dörde katladığımızda tek yıkama ile sekiz tane yüzeyinde yüzeyi ile birçok alanı aynı anda temizleyebiliyoruz. Yine bu da bize hem zaman tasarrufu sağlıyor hem de konforlu temizlik yapmamıza sebep oluyor. Şimdi burada yanlış kullanım şekilleri olabiliyor. Bezimizi buruşturarak kullanmamız iyi bir sonuç almamızı engelliyor. Silinen alana tam bir temas olmadığı için. Bir diğer yanlış kullanım şekli ise bezi tek kat olarak kullanmak arkadaşlar. Küçük toz zerrecikleri özellikle hassas yüzeylerde parmaklarımızda oluşacak basınç nedeniyle bu toz zerrecikleri bu ekran yüzeylerini çizerek deforme olmasına sebep olabiliyor. Bu yüzden de dört katla, dörde katlayıp kullanıma en uygun şekilde hazır oluyor bezlerimiz. Şimdi evimizin temizliği bitti. Artık bezlerimizi temizleyeceğiz. Bezlerimizi nasıl temizleyeceğiz? Bezlerimizi temizlerken beyaz sabun ya da Arap sabunu kullanarak akan suyun altında bezlerimizi yıkayıp durulayıp güneş görmeyen bir alanda ya da petek üstlerinde olmayacak şekilde, ısıya maruz kalmayacak şekilde kurutabiliyoruz. E, makinede kullanıma uygun olup olmadığını soran arkadaşlarımız var. Bu soru da çok sık karşılaştığımız bir soru. Bezlerimizin üzerinde arkadaşlar kullanım talimatları var. Hepsinin kaç derecede yıkanması gerektiği e, onların üzerindeki etikette mevcut. Makinede de kullanabilirsiniz, yıkayabilirsiniz ürünlerimizi. Ancak kimyasal türevi deterjanlarla değil, sadece Silva'nın ürettiği Prumex çamaşır deterjanları ile yıkama talimatına göre ürünlerinizi yıkayıp temizleyebilirsiniz. Evet, e, mikrofiber hakkında size detaylı bilgi aktarmaya çalıştım sevgili arkadaşlar. Mikrofiberin kullanımı nasıl olur, neler yapabiliriz bu anlamda. E, bundan sonrasında diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Bu mikrofiber bezlerle alakalı soruları olan arkadaşlarımız sponsorlarına özelden dönüş yapabilirler. Detaylı bilgi alabilirler. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla kalın.